Evde Yemek kanalından merhabalar. Sevgili takipçilerim, bugün anneannemle buluşacağım. Anneanneme enfes tahinli, üzeri leblebili şekerli kurabiyeler yaptım. Kek tadında kurabiyeler yaptım, içi yumuşacık. Şimdi de sade keki çok sever. Bir de dedim kek pişireyim. Sade kekimin içine bir yumurta, bir su bardağı şeker, bir kaşık nişasta, bir kaşık pudra şekeri, sıvı yağ, bir su bardağından iki parmak eksik sıvı yağ. Bir de şöyle un koyacağım. Büyük bir fincan, iki su bardağı geçkin un koyacağım. Gerekirse un ekleyebilirim. Bir de unutmadan bir çay bardağı süt ekliyorsunuz. Yumuşacık nişasta. Sizlere tavsiyem her yaptığınız kek ve kurabiyelere bir kaşık dahi olsa nişasta ekleyin. Çok güzel tat katıyor. Pudra şekeri de topluyor kurabiyelerinizi, daha şekillendiriyor. Sizlere nacizane tavsiye ediyorum. Evde Yemek kanalına girip abone olunca siz de nice güzel tarifler ve püf noktalarına ulaşabilirsiniz sevgili hanımlar. Şimdi çırpıyorum kekimi. Şöyle ununu ekleyeceğim azar azar. Hemen çırpalım. Şimdi çırpma işlemi bittikten sonra hemen kalıbıma dökeceğim. Merhabalar, kaldığım yerden devam ediyorum. Sade enfes kekim, kabaracak olan güzel kekim hazır. Anneanneme son anda bir de kek yapayım dedim. Şöyle anneannem bir kişi, ona şöyle güzel kalıpta yaptım. Eve de, evdeki çocuğuma da, eşime de, ev halkına da şöyle delikli kek kalıbında yaptım. Bunlardan ikisinden de anneanneme güzel güzel götüreceğim. Sizler de Evde Yemek kanalına girerek sevgili takipçilerim ve yeni abone olacaklarım, girip abone olduktan sonra güzel videolarımı, yemek tariflerimi, tatlı, şerbetli tatlı, kebaplarımı, ne isterseniz, neyi seviyorsanız takip edebilirsiniz. yediden yirmi dörde makarnadan tatlıya bak, her şey mevcuttur. Şimdi kurabiyelerimi çıktıktan sonra kalıbımı, kek kalıplarımı fırına koyacağım. Kurabiyelerim ne halde şahane bir şekilde şişmiş, kabarmış. Çok enfes görünüyor. Üzerine koyduğum leblebiler güzel bir görüntü kattı. Birazdan